Okul sonrası vlog. Şimdi başlıyor. Arabaya bindim. Gidiyoruz. Bahçeye geldik. Şimdi annem bitkileri suluyor. Anne bıçak verebilir misin? He? Bıçak. Şeyi kesecekmiş bu. Şimdi saksı bulacağım. Bulabilirim inşallah. Ay güneş. Buldum.
Ekimine başladık. Köyden annenin arkadaşı Marul fideleri getirmiş.
Canım Feriha ablacığım.
Feriha abla fide göndermiş, getirmiş bize. Şimdi onları dikiyoruz. Biraz geç kaldık ama olsun.
Olsun. <laughs> Bitecek.
Fide dikim çukurlarımızın içine leonardit koyduk.
Oo, çok güzel oluyor aslında.
Solucan gübresi koyduk. Hem böceklere hem de potasyum takviyesi olsun, böcekleri de uzaklaştırsın diye odun külü serpiştirdik.
Hmm. Olmamış minik soğanın tadına bakacağım. Merak ettim. Hmm. Aa, normal minik soğan. Şöyle göstereyim. Sadece minik soğanın, yani büyük soğanın minik hali. Hmm, aynı ama acı. Çok susadım. Çok susadım. Allah düşüyordum. Çok susadım. Su nerede? Çok susadım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonrasında bir, bir daha eve gideriz veya çay falan içerler. Öyle. Şimdi eve geldim. Saçlarımı düzleştirdim. Ve videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.